Bu derste yapacağımız tahmin oyununun design ekranını birlikte tasarlayacağız ve oyunun nasıl olacağını size aktaracağım. Gelin Toolbox'tan bir tane buton sürükleyelim. Oyunu ekranı tasarladıktan sonra anlatmak daha kolay olacağı için önce tasarımı yapıyorum. B T N New Game veriyorum ismine. Alt tarafa da New Game yazıyorum text'ine. Ekrana bir tane text box sürükleyeceğim. Bu text box'ımızın ismi de T X T guess olsun. Tahmin. Altına bir tane buton sürükleyeceğim. Bu da bu tahmini kontrol edecek buton olacak. O yüzden ismini de B T N check yazacağım. Görünen ismine de check yazalım. Son olarak bir tane ekrana list box sürükleyeceğim. Sol tarafta kalabilir. Şöyle. Bunun ismine de L S T Guessed Words diyeceğim. Words diyeceğim. Evet, aslında design ekranımı tamamladım. Oyunu anlatmaya başlıyorum. Oyunumuz New Game ile başlayacak. New Game dediğimiz zaman arka tarafta tutulan kelimelerimizden birisi tahmin edilmesi tahmin edilmesi gereken kelime olarak belirlenecek. Yani burada bir random sınıfı kullanacağım. Random bir şekilde bir kelimeyi secret key olarak belirleyeceğim. Daha sonra kullanıcı bu text box içerisine tahminlerini girecek. Bir tane tahmin girdikten sonra check butonuna basacak ve bu check butonunda kullanıcının tahmin ettiği kelimeyle bizim gizli kelimemiz eşleşiyorsa ekranda kazandığınız yazısı gelecek. Ama eşleşmiyorsa içlerinde eşleşen harfleri sol taraftaki list box'a yazacağım. Kullanıcının tahmin için girdiği kelimenin harfleriyle benim gizli kelimemin harflerinden eşleşenleri sol taraftaki list box'a yazacağım. Bunları satır satır yazacağım arkadaşlar. Kullanıcı ilk tahminini yaptı. Varsayıyorum A kelim A harfi eşleşti, B harfi eşleşti. Sol tarafa A virgül B yazacağım. Sonra kullanıcı oyunu kazanamadığı için tekrar bir tahmin etmesi gerekecek. Tabi bu içerisinde A B olan bir şeyden tahmin etmeye çalışır diye farz ediyorum. Burada A B C yazdı, check dedi. İkinci satıra A B C üçü de eşleşiyorsa A B C yazacağız. Kazandıysa, yani gizli kelimemiz A B C ise oyunu zaten kazanmış olacak. Bu şekilde bir oyunumuz var arkadaşlar. Gelin bir sonraki derste bu oyunun kodlarını yazalım. Öncesinde sizlerin bu oyunu kendiniz yapmaya çalışmanızı istiyorum. Burada internetten yardım almanız gereken konular olabilir. Bunları da internetten yardım alarak yapmaya çalışın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.